Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta köylerimize gelip birkaç yükseltme yapacağız. Ee, eğer ki biraz da ganimet eksiğimiz falan olursa onlara da girip birkaç saldırı falan da yapabiliriz. İsterseniz şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, belediye binası on köyümüzdeyiz. Yani on köyde. Buradan seçtiğimizi alalım. Yine laboratuvarımız yok yani. Laboratuvarımızda bir şey yok. Burada bir şey yok. Bu hesabı pek oynamıyorum. Yani sonuçta belediye binası on. Yani bir şey olmaz, daha var. Gelelim. Ne basalım? Pekka. Yani belediye binası onda. Atayıcı adı Pekka. Çok güzel zaten. İhtiyacımız olursa buradan X'e de alabiliriz. Şimdi burada cehennem kulelerimizi maxlamışız. Hero'larımız ayakta. Hero basamıyoruz. Çok fazla istiyor. Yani belediye binası çok fazla istemiyor da şey işte yeterli miktarda iksirimiz, kara iksirimiz yok, pardon. Şimdi iksirle kara iksir sonrası basabiliriz. Başka da bir şey basamıyoruz. Çift top. Bunu basabiliriz. Ama onu basarsak başka bir şey ne basacağız? Gelelim şöyle iki tane küçük bir şeyler basalım. Hava patatesi bir tanesini bas gitsin. Bir tane havan. Bir tanesiyle gidelim, kara iksir sonrası basalım. Burada da birazcık varmış. Bunları da alalım. Ve bir nokta iki milyonumuz var. Bundan da bir tane büyücü kulesine basalım. Peki burada bir şey yapabiliyor muyuz? beş yüz bin. Gizli Tesla dikelim. Başka bir şey var mı? Dev topa ganimetimiz yetmiyor. Bunlara da yetmiyor. Laboratuvarda bebek ejderi bas gitsin. Bir de hadi ezici basalım. Burada saldırı yapmaya gerek yok. Şimdi bir sonraki köyümüze geçelim.
Evet arkadaşlar, belediye binası on dört Yusuf hesabımızdayız. Burada yüz doksan dört bin kara iksirimiz var ve iş-, işçilerimiz dolu. Burada bir şey yapabiliyoruz ama daha burada on bin kara iksirimiz vardı. Yani bir tane sandalyeye gidip dört bin kara iksir alıp buradan ata basmak daha güzel. Tek boynuz ata basmak daha iyi olur. Burada da bir şeyimiz varmış. Kahramandan iksir alalım. Şöyle bir köy arayalım. Yani dört bin kara iksir alabileceğimiz bir köy. Ee, buradan alamayız. Yok zaten. Ha, buradan alırız. Şöyle. Sinsi Goblin en iyisi bence. Süper Barbar da var tabi de. Yani kupanız yüksekse Sinsi Goblin her türlü daha güzel. Kupa düşmek istiyorsanız Sinsi Goblin, kupa çıkmak istiyorsanız da şey koruyucu atalım. Süper Barbar daha iyi. Kupa çıkmak istiyorsanız. yüz on bin kara iksir oldu, çıkalım. Şimdi ordumuzu eğitelim. Ve buradan başka bir şey basamıyoruz zaten. Gelelim tek boynuz atımızı basalım. Yani şimdi yan köyümüze geçelim. Burada her şey var zaten, dolu. Buradan da bir şey basamıyoruz. Buradan bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Şimdi isterseniz bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bunda da ejderhaya basmışız. Ejderha bitmiş. Ee, burada da iki tane inşaatçımız vardı. Laboratuvarımız boş kalmış. Burada da öfkeye basalım. Daha mantıklıdır çünkü öfke çünkü biliyorsunuz ki çok önemli. Bizim de ganimetimiz de zaten bayağı bayağı bir var. Şarjımız yüz on. Burada iki tane büyük Tesla'mız varmış. Birini dikelim. Birini biraz sonra dikelim. Yani daha iyi bir yükseltme yapalım bence. Onları birazdan basacağım. Ordu kampı varmış ama böyle biraz da uzun bir yükseltme yok mu? Mecbur bunu yapacağız. Kare depomuz var. Ama zaten bu maxlanmıyor. Şimdi ne basacaktık? on bin iksir lazım. Çok az. Şimdi gelelim. Hepsiyle bir basalım.
Bununla basalım. Şöyle şunu ayıralım. Basalım. Hızlıca. Aa, bitmiş. Neyse. Hiç yapacak bir şey yok. Burada biraz daha vardı ama onları bekletmek istiyorum yani. Bu hesapta pek bir şey yapmıyorum zaten. Buradaki olanlarla yükseltme yapıyorum. Bunlar iksire basılmıyor mu? Aa, basılıyor. Şimdi çıkaralım. Yetmiyor maalesef. Şu ikisini şöyle bir çıkarsak. Hala yetmiyor. Şuradan çıkaralım. Tamam. Bunları tekrardan bir yerine koyalım. Tamamdır. Gelelim buradan on bin iksire ordu kampımızda basalım ve diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da kara büyü fabrikası ve kara iksir sonrasını basmışız. İ- iyi. Bunda da şey yapıyoruz. Bunlar gene var bayağı. Bu hesabı ben kaybetmiştim. <laughs> Geri aldım. Yani o, ondan dolayı bu kadar uzun. Ve hesabı da zaten belediye binası olduğunu bitireceğim. En kısa sürede. Yani benim yapmak istediğim şey zaten e, iki tane belediye binası veya üç tane belediye binası on beş max yapacağım. Geliş veya eğer iki bin on altı gelirse on altıda yapacağım iki tanesini. Gerisinde böyle on beş max, on dört max, on üç max diye bütün şeylerden geçireceğim. Yani bütün belediyelerden değil de on ikiden on altıya kadar da gelirse tabii on altıda öyle yapacağım ki içeriklerimiz daha çok olsun diye. Buradan krala basalım ilk başta. Burada da iki tane işçimiz baştaymış. Gene bayağı bir ganimetimiz var. Buradan bir şey dikelim. Gelelim buradan. Bomba kulesini dikelim. Yani uzun olarak. Ama onun öncesinde bu sefer duvar basmayı unutmayacağım gene. Tarım iki değil. Ondan önceki köyümüzü unutmuştuk çünkü. Kaç milyon istiyordu? sekiz yüz bin. Çok vardı. Bas. Bir tane daha basarsak yetişmiyor.
Pardon.
Şöyle basalım.
Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da kara büyü fabrikası ve kara iksir sonrasını basmışız.
Bir tane daha basalım. Bir tane daha basalım. Gelişim iksirle.
İyi.
Hepsiyle basabiliriz.
Bunda da şey yapıyoruz. Bunlar gene var bayağı.
Şimdi buraya da basalım.
Bu hesabı ben kaybetmiştim.
Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın.
Geri aldım.
Çünkü yani aile ortamı.
Yani o ondan oluyor o kadar uzun.
Normal yani.
Bu hesabı da zaten belediye binası aynen.
Gelelim. Yok pardon. Bunu değil, bunu basacaktık.
Seçiledi.
Bunu da basalım.
Yani benim yapmak istediğim şey zaten e, iki tane belediye binası veya üç tane belediye binası on beş max yapacağım.
Ve galiba hesabımız bitti. Ben gene bir bakayım. Evet arkadaşlar, bir tane daha köyümüz varmış. Ben bunu unutmuşum.
Geliş veya eğer ki on altı gelirse on altıda yapacağım.
yüz iki.
İki tanesini.
Arkadaşlar ben dedim, yani ben dediğim gibi bunlara belediye basıyorum yani.
Gerisini böyle on beş max, on dört max, on üç max diye bütün şeylerden geçeceğim.
Hepsini böyle yapacağım. Ki amacım hızlı gelişip daha hızlı maxlanabilmek değil de
Yani bütün belediyelerden on ikiden on altıya kadar da gelirse tabii on altıda öyle yapacağım.
bunlarla belediye açmış açmış. Burada köyümüz var.
Ki içeriklerimiz daha çok olsun diye. Buradan krala basalım ilk başta.
Hangisi? Belki bunlardan başlayalım.
Burada da iki tane işçimiz boştaymış. Gene bayağı bir ganimetimiz var.
Buradan alalım. Şimdiden belediyeyi
Buradan şey dikelim. Gelelim buradan. Bomba kulesini dikelim.
çok güzel basıyor.
Yani uzun olarak.
Klan kalemizi toplayamıyoruz.
Ama onun öncesinde
Çünkü max.
bu sefer duvar basmayı unutmayacağım gene.
Alınabilecek her şey almışız zaten.
Tabii ki değil. Ondan önceki köyümüzü unutmuştuk çünkü.
Yani gelelim buradan.
Ne basabiliriz?
Kaç milyon istiyordu? sekiz yüz bin.
Klan kalemizi basmıştık sanırım.
Çok var.
Evet, basmışız.
Bas. Bir tane daha basarsak yetişmiyor.
Gelelim bunları bir alalım. Kara bir fabrikasını basamıyoruz. Onu basmışız.
Pardon. Şöyle basalım. Bir tane daha basalım.
altı yüz bin iksir buradan geliyormuş.
Bir tane daha basalım. Gelişim iksirle.
Kara iksir deposuna biz basalım arkadaşlar.
Hepsine basabiliriz.
Gelelim buradan. O şekilde alalım.
Şimdi buraya da basalım.
Hatta ejder binicisi alalım. Arkadaşlar arkadan tamamdır.
Ses geliyorsa kusura bakmayın. Çünkü yani aile ortamı.
Şöyle üfleyeceğimiz bir köy ve iyi ganimetli bir köy olursa.
Normal yani. Gelelim.
Gerçi zaten yıldız bonusumuz var da.
Yok pardon. Bunu değil, bunu basacaktık.
Gene de olsun. Fazla ganimet göz çıkarmasın.
Bunu da basalım. Ve galiba hesabımız bitti. Ben gene bir bakayım.
Tamam, çok fazla aramaya gerek yok yani, bu köy de iyidir. Şöyle iki tane atalım. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam. Üç tanesi indirmemişti. Şöyle bak. Yedinci seviye olanı atalım. Şimdi buradan kral atalım. Bir, bir tane ejder vardır, onu ejderler.
Bunun da ejderha binisini at atalım. Ve yapacağımız şey sadece bu kadar. Ejderlerimiz hızlı bir şekilde köy üçlerler. Yani başka bir şey yapmaya gerek yok. Yani sonuç olarak bir belediye binası yedi. Normal yani. Keşke ilk bir altınımızı harcasaydık. Bu saldırıdan kazandığımız altınların hepsi boşa gitti. Hmm, neyse. Zaten ganimetimiz altın olarak bol. İksirimiz sınırlı sadece. Şöyle evimize geri dönelim. İksirimizi alalım. Buradan ne gelmiş? İki tane eğitim iksiri. Güzel. Fena değil. Buradan bunu basacaktık. Basalım. Şöyle bunu bir ayıralım. Biraz da bir duvar basalım. Bir tane daha. Bir tane daha basalım. Çok pahalı değiller zaten. Bundan da birazcık da basalım. Tamamdır. Pardon. Bir tane. Aa, kralımız son seviyeye gidiyormuş. Basalım. Alay bir yirmi saat zaten. <laughs> Yarın da belediye binası dokuza geçiyoruz. Ne basalım? Bir tane iksir deposu. Bunu basalım ya. Altın deposu zaten kısacık. Bastım gitti o zaman. Ben başka köy var mı diye bir bakayım. Yoksa bitirelim artık videoyu.
Evet arkadaşlarım, başka hesaplarımızda e, şey yokmuş. Boşta inşaatçımız yokmuş. İnşa, inşaatçı olsa bile e, ganimetimiz yokmuş. Ben de Hanaköy'e gelip videoyu bitireyim dedim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, kanalımız yani daha yeni açıldı. Daha büyümesi gerekiyor. Yardımcı olursanız mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.